Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı tantuni tarifini paylaşacağım. Yapımı çok pratik ve harika bir lezzet. Sizler de göreceksiniz. Gelelim şimdi yapım aşamalarına. Ben lavaşımı kendim hazırlıyorum. Ama siz isterseniz hazır alabilirsiniz. Sandviç ekmeği de kullanabilirsiniz. yedi yüz mililitre sütümün yarısını kaba alıyorum. Ve e, bir yaş mayamı ekliyorum içine. Güzelce karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Ve karıştırıyorum tekrar. Mayamı iyice eritiyorum. bir kilo unumu ilave ediyorum. bir yemek kaşığı tuzumu ekliyorum. üç yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum. Ve yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Sütümü ekliyorum. Yavaş yavaş hamurumu iyice yoğuruyorum. Elime yapıştığı takdirde elimi hafifçe suya batırabilirim ve kolaylıkla yoğurabilirim. Son olarak elime hafif sıvı yağ ekliyorum ve hamurumu toparlıyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğuruyorum. Kapağını kapatıp dinlendirmeye bırakacağım. Yarım saat kadar dinlendirdiğim hamurumu şimdi bezelere ayıracağım. Tepsimi unluyorum.
Hamurumu hafiften bir toparlıyorum ve büyük mandalina şeklinde bezeler yap-, hazırlıyorum. Yaklaşık yirmi yirmi iki adet beze çıkıyor bu hamurdan. Bezelerimi tepsiye aralıklı bir şekilde diziyorum birbirlerine yapışmamaları için. Hamurum ele yapışan bir hamur olduğu için elimi unlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Üzerlerine de hafif un serpiyorum yapışmaması için. Üstlerini kapatıyorum ve on beş yirmi dakika kadar da bek-, bu şekilde bekletiyorum. Bezelerim gayet güzel şişmişler. Şimdi tezgahımı un, unlayarak hamurlarımı açıyorum. Zaten çok kolay açılan bir hamur. Hemen kendini veriyor. Hamurlarımı bu şekilde hepsini açarak diziyorum. En son pişirme işlemine geçeceğim. Hamurlarım biraz büyük geldi. Sorun değil. Şimdi, e, ben Silex makinesinde pişiriyorum. Ama dilerseniz tavada da çok güzel pişiyor. Şimdi bir kilo kadar tavuk etim var. Tavuk göğsü. Bunları küçük küçük parçalar halinde kıyacağım. Benim bu şekil bir bıçağım var ama normal bıçakla da kesilebilir. Ben bununla kesmek istedim. Bu aparatla çok kolay oluyor. Sizlere de tavsiye ederim ama yoksa da önemli değil. Normal bıçakla da aynı işlem görülüyor. Yalnızca çok ince şekilde kıymak gerekiyor.
Tencereme yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı aldım ve iyice kızdırdım. Şimdi tavuk etlerimi ekliyorum. Tavuk etlerim iyice rengi değişene kadar orta ateşte kavurdum. Şimdi toz kırmızı biberimi ekliyorum. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar. Eksik kal-, geldiği takdirde ekleme yapabilirsiniz. Çünkü toz kırmızı biber çok fazla kullanılıyor bu yemekte.
I can hear your voice.
Tavuk etleri burada pişerken ben de salatasını hazırlayayım. üç adet domatesimi ince ince kıyacağım. Şimdi iki yemek kaşığı kadar tereyağımı ekliyorum. Şimdi üç adet kırmızı soğanımı ekliyorum salatam için. Ama yoksa normal soğan da olabilir. Sorun değil. Küçük küçük kesiyorum. Bir yemek kaşığı kadar daha toz, e, kırmızı biber ekledim. Rengi biraz açık geldi.
Bu yemeğin özelliği salça kullanılmaması, yalnızca toz kırmızı biber kullanılması. Onun için rengini vermesi için toz kırmızı biber ne kadar gerekliyse kullanıyorum. Şimdi diğer e, baharatlarımı da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, çok az karabiber, kimyon, bir tatlı e, çay kaşığı ucuyla. Ve şimdi suyumu ekliyorum, bir bardak kadar. Ama eksik gelirse biraz daha ekleyebilirsiniz. Ve karıştırıyorum. Salatama devam ediyorum. Bir tutam maydanoz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar sumağımı, maydanoz ve soğanımı ilave ediyorum ve onları iyice karıştırıyorum birbirine.
It's all the same. Highs and lows, highs and lows.
Tuz ve limon ekleyeceğim.
Keep all your game. Highs and lows, highs and lows. It's all the same. Highs and lows, highs and lows.
Soğan ve maydanozumu iyice ovuyorum ve domatesleri de ekliyorum. Salatam hazır. Şimdi hazırlamış olduğum lavaşlarımı tavamın üzerine koyuyorum. Su, hafifçe suyunu emdiriyorum. Şimdi içine tavuk etimi, salatamı ekliyorum ve güzel bir şekilde lavaşımı sarıyorum. Bu yemeğin özelliği lavaşımızı iyice e, tavuk suyuna batırıp sonrasında içini hazırlamak tavuk eti ve salatayla. Harika, lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi öneririm. Görüntü harika. İştah açıcı.
Ev usulü tantunimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca zil tuşuna bastığınızda yeni paylaşımlarım sizlere ulaşacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.